Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size e-futbol videosu atacağım. Önceden bir e-futbol videosu yapmıştım. Yani güzel mi izlendi, kötü mü izlendi ama az izlendi. İki tane de yorum var. İkisi de çok güzel olmuş yazmış. 27 kişi de izlemiş, 5 like almış. Teşekkürler. Öyle bir video yapmıştım. PES videosu gelsin diye herkes gelsin demiş. Aa, şeye basmayı unutmuşuz, özür dilerim. Şimdi bugün size PES videosu açacağız. E-futbol yani. Arkadaşlar önceden video çekmiştim. Telefon kayıt almamış. O yüzden o videoda çok güzel olmuştu. Ama kayıt almamış. Ya, telefon kaydetmemiş nedense. Basmıştım kaydetme şeyine, olmamış. Neyse baştan yapacağız artık.
So see you later on an escalator. Going up. 난 필요 없어 navigate. Hey, 본능이
Arkadaşlar şimdi maça geçeceğiz. Arkadaşlar aslında bunu size arkadaşımla birlikte atacaktım. Arkadaşımla çekmiştim ama nedense sesim çıkmamış. Çıkmadığı için de atmadım ben de. Ama bu başka bir uygulama. Bunu çıkar. Bugün arkadaşımı aradım, açmadı. Olsun. Şu an Barcelona'ya karşı oynayacağız. Benim kadrom böyle. Bakın iyice. Bu da karşıda oha. Güzel. Benimki gibi. Benimki daha iyiymiş. Benimki daha iyi bununkinden. Böyle falan. Benim emblem daha yüksek. Almalı falan yok. Valverdesi var. Eğer oyunu sokarsa var ya karıştırma. Bizim yok mu ya? Neyse bizim de David Beckham'ımız var. Ama David Beckham'a gerek yok. Çünkü o yaşlı kartı. Arkadaşlar bugün sizin için aşağı inmedim.
Normalde her gün aşağı inerdim.
Büyük resmi çok da etkilemeyecek bir karşılaşma için buradayız.
Ama bugün sizin için aşağı inmedim video çekmek için.
Ama taraftarın yine de ortaya koyduğu coşku açık ve net bir şekilde hissediliyor.
Arkadaşlar bu ara videolarım çok izlenmiyor. İzleseniz videolarımı beğenseniz.
Sloganların dört bir yanda yankılandığı tribünlerde taraftarlar takımlarının marşlarını haykırıyor.
Normalde videolarımda tek görüntülenme sayısı 5, 4.
Gerçekten etkileyici bir manzara.
Çok az. Eskiden 1000 falan izleniyor.
Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor.
1600, 1700. Mesela çiğ köfte ayran.
Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor.
Ben Osimhen'e hayran. O en çok izlenen videomuz. 1700.
İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık.
Arkadaşlar şimdi Sneijder pas gelmedi.
Galatasaray Barcelona'ya karşı.
Messi kaptı. Messi, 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 Messi.
Topu havalandırmayı deniyor. Çok iyi savunma.
Kaleci sakin bir şekilde tuttu ve uzaklaştırdı şimdi.
Mükemmel bir müdahale.
Şimdi, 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 şimdi.
Hemen müdahale etti. Topu havalandırdı.
Arkadaşlar özür dilerim.
Çok önemli bir müdahale.
Arkadaşlar şimdi N'Golo Kante, Kante, ben de, Kante, bilmiyor
İspanyol futbolunun tartışmasız altın çocuğu. El Niño lakaplı Madridli genç yıldız.
Arkadaşlar.
Evet, Fernando Torres'in kalitesini ve bitiriciliğini hepimiz biliyoruz.
Hayır, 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 hayır. Hayır.
İri yapısına rağmen inanılmaz hızlı.
Kesin.
Bence bu savunmada düz koşudaki hızına yetişebilecek kimse yok. Sanırım savunma hattını bunun için geriye çekecekler ama yine de ona karşı savunma yapmak kolay olmayacak.
Luka Modric. Modric. Hayır Modric diyorum ya. N'Golo Kante ne yapıyorsun?
Messi. Messi. Messi ezili rakibiyle karşı karşıya.
Allah Messi ne yapıyor? Tabii bende de Yusuf Messi olsa bunları yaparım mı?
Çok adamla kaleye geldiler. Yani şu ana kadar karşılaşmayı hiç izlememiş olsaydım bir şey kaçırır mıydım diye düşünüyorum.
Yapamam.
Pek de kaçırmazmışım gibi.
Torres, Torres koş. Torres.
Fernando Torres. Enfes bir dokunuş.
Torres verdin.
Diğer yöne bakıyor.
Oğlum ben içeri atacaktım. Nereye attınız topu ya?
Müdahale hiç gecikmedi.
Atak Bozlere çok oldu mesela.
Messi
Aa yeni atak.
tam koşu yoluna attı.
Alın size bir yeni atak geldi. Oha.
İşte şans.
Aa!
Gole denemesi.
Müdahale ataklar.
Evet, hızlı düşündü ve bana sorarsan doğru kararı verdi. Ama bu vuruşlarda başarılı. Mbappe!
Oğlum birazcık sakin ya.
Savunma hep birlikte of çekiyor.
Abi iki kere pozisyon kaybettik ya.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Fernando Torres.
Güm!
İyi vurdu.
Direkt! Ya oğlum ne yapıyorsunuz? Öf. Var ya şu an sinirliyim. Bak sen pas.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Ve müdahale geldi.
Arkadaşlar. Hocam çıktı.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor. Evet, ne yapacağını çok belli etti.
N'Golo Kante. Kante. Dursun Sate. Sate.
Rakiplerin arasından Fernando Torres.
Çok iyisin be. Çok iyisin. Vur.
Ve gol!
Gol! Yeah!
Galatasaray'ın golü!
Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
İşte bu be. İşte bu.
Galatasaray öne geçiyor. Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı. Mbappe ilerleyecek bir yol buldu.
Zade. Zade. Engulü.
Çok önemli bir müdahale.
Lan oğlum onu nasıl şey yaptın? Tamam, korner.
Bir anlığına zaman doldu. Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir. Hem de pres sonucu. Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Arkadaşlar sizin için kaleye döneceğim. Hayır ya. Abi eğer parmağımın ucuyla uçabilseydim var ya goldü.
Yeniden korner. Maça geçecekler mi acaba?
Bir daha deneyeceğim.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Hayır dışarı çıkma lütfen lütfen. Oha Torres ne yapıyorsun? Adama baltayla dal istersen.
Barcelona için güzel bir karşı atak şansı.
There will be 1 minute added time.
Ve ilk devre tamamlandı.
Natasha ilk yarı 1-0.
Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı.
Zade, Zade, Mengoli Mengoli, Kante. Arkadaşlar resmen tek kale yaptık lan.
Şüphe yok ki taraftarlar da oyuncular da bu skordan
Resmen tek kale oynadık
Just a quick request today for everybody to please kindly remove any cars parked on the road outside the stadium.
oldukça memnun. Ancak önemli olan bu skoru koruyabilmek. Bunu başarabilecekler mi? İzleyip göreceğiz.
Arkadaşlar. Hep şey yapmayı unutuyorum ya.
Galatasaray devreyi 1-0'lık üstünlükle kapattığı için memnun.
Arkadaşlar. Şimdi ikinci yarıya başlıyor. Harry Kane başladı şimdi Luka Modric.
İkinci yarı başladı.
Modric. Modric.
Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu.
Bastoni. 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 Bastoni'den Bastoni.
Sol kanattan güçlü bir hücum.
Doku. Doku bölgesine
İlerlemenin yolunu buldu. Şansını deneyecek.
Oh be, o nasıl gidiş lan?
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Ölü yaprak gitti lan.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller. Can sıkıcı bir durum. Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. Etrafında kimse yok.
Oha.
Vites yükseltiyor ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Abi adama resmen pas attı.
Neredeyse hedefi buluyordu.
Ne yapıyorsunuz?
Başarabilir mi?
Çok iyisin be.
Etkili kalecinin bu da işte.
Ahtapot musun? Örümcek misin?
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Nesin sen? Ne? Helal be.
İşini şansa bırakmıyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Fernando Torres. Pası yakalamak istiyor. Ayaklarını müthiş kullandı. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Lan oğlum. Arkadaşlar Tony Adams. Adams.
Uzaklardan deniyor. Çok iyi. Kaleci yokladı.
Kaleci çok rahat tutuyor ya.
Ve topu tekrar kazanıyorlar.
Ulan kaleci var ya. Senin mezardan çıkacak bu maçta.
Kane. Neymar.
Bastoni.
Kurtulmayı başardı.
Neymar. Neymar. Sneijder.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Pas hatalı Tony Adams. Lionel Messi.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Neymar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Neymar. Hayır beyler. Hayır kaleci.
Çabasının karşılığını aldı.
Çok kaleci.
Mbappe kaleciyi alt etti mi sanmış olmalı.
Gelsene. <laughs>
İlerliyor.
Lan oğlum o nasıl bir şey adam?
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Ve pasa müdahale geldi. Fernando Torres. Kaleyi görüp şansını deniyor.
Abi kaleci.
Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı. Kazanmayı kendine görev edinmiş cidden.
Ulan sen bu kornerden benim golümü yiyeceksin.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Evet, kötü müdahale.
Hocam hiçbir şey yok.
Ve sarı kart alıyor.
Hocam! Lan oğlum ya. Kornerden gol atmak lazım bize.
Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Evet, skor 1-0. Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Oy! Tony Adams önceki videoda da çekmişti ama o videoda işte kayıt nedense olmamıştı.
Daha iyi paslar gördük. De Bruyne. Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Aynı böyle tam Davinson Sanchez gibiydi. Nasıl biliyor musun? Top tam çizgiye gitti.
Messi.
Allah. Top tam çizgiye gitti.
Şut mu geliyor?
Tony hayır.
Son vuruş. Çok güzel bir gol.
Tony Adams işte kalenin çizgisinde rövaşatayla topu kurtardı.
Her şey bitti sanarken durum bir kez daha eşitleniyor.
Ve gol yetti. Yani bu nasıl sevinç ya?
Kaleciye de insaf.
Git.
İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Karışmayın sana.
Son dakikalarda skor yeniden eşit. Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu. Artık tek soru. Bir gollük daha güçlerinin kalıp kalmadığı. İyi okudu. Etkili bir büyük tehlike. Fernando Torres. Bitirebilecek mi?
Lan oğlum, direğinize bak.
Bitirebilecek mi? Sanırım offside. Evet, offside.
Ya abi git ya. Bu ne ya? Abi direkt direkt direkt. Önceki videoda da direğe vurmuştuk, ne güzel. Ne güzel şut. Allah. Ya oğlum.
Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Bir sefer hızla düzgün olsa şaşarım ya.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Bir futbol sever olarak bakarsak kazanan olmasa da izlemesi oldukça keyifli bir maçtı. Fernando Torres maçın ödülünü alıyor.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Kimse için sürpriz olmadı tabii.
Böyle istatistik.
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin? En olası sonuç buydu. Ama iki takımın taraftarlarının da istediği skor bu olmasa da oldukça enteresan ve çeşitli pozisyonlara sahip bir maç izledik.
Böyle.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek.
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor.
Kanala abone olmayı, beğenmeyi, Like atmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Herkese iyi akşamlar. Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.